Kurtuluş benliğimin birliğinden gelir. Tek bir benlik olmanıza rağmen kendinizi iki benlik gibi deneyimlersiniz. İyi ve kötü, seven ve nefret eden, zihin ve beden gibi. Zıt kutuplara bölünmüş olma hissi sürekli olarak çelişki içeren duygular yaratmaktadır. Dolayısıyla benlik algınızdaki bu zıtlıkların ortasını bulmak için çılgınca çaba sarf edersiniz. Bu yüzden birçok çözüm ürettiniz fakat hiçbiri işe yaramadı. İçinizde karşılaştığınız zıtlıklar birbirine uyumlu değiller ve hiçbir zamanda olmayacaklar. Bunlardan sadece bir tanesi var olabilir. Ne kadar denerseniz deneyin, hangi yolları kullanırsanız kullanın ve sorunu nerede görürseniz görün, gerçekler ve illüzyonlar birleşemez. Bunu kabul etmeniz kurtuluşunuz için gereklidir. Bunu kabul edene kadar sonsuz bir ulaşamayacağınız hedefler listesinin peşinde koşacak, anlamsız bir şekilde zaman ve gayret sarf edecek, umut ve şüphe arasında gidip geleceksiniz. Bu şekilde devam ederseniz çabalarınızın her biri bir önceki kadar sonuçsuz kalacak ve başarısızlık bir sonraki için de kesin olacak. Anlamsız problemler onları yaratan sistem içerisinde çözülemezler. Çelişki içindeki iki benlik barışamaz. İyinin ve kötünün buluştuğu bir nokta olamaz. Sizin yarattığınız benlikler benliğiniz olamaz ve benliğiniz ikiye bölünürse kendisi olarak kalamaz. Zihin ve beden bir arada var olamaz. İkisini bir araya getirmeye çalışmayın. Çünkü biri diğerinin gerçekliğini her zaman inkar eder. Ne demiştik? Benliğime, bedenime atıf yapıyorsam ben güzelim, ben çirkinim, ben yakışıklıyım gibi şeyler söyleyebiliriz. Çok bu noktada aşırı bir beden gerçekliği içinde kalırız. Zihnime bir şekilde yatırım yapıyorsam sürekli ben zekiyim, ben mantıklıyım, ben algılarım gibi zihne atıf yapan sıfatlar kullanabiliriz. O yüzden bu kursta bunların hepsini bırakıyor ve sadece masumiyetimizi ve gerçek gücümüzü hatırlıyoruz. Zihniniz fiziksel bir parçanızda barınamaz ve eğer siz ruh iseniz fiziksel algı sizin gerçekliğinizde anlamsız olur. Ruh kendisini ifade edebilmek için zihninizi araç olarak kullanır. Ruha ev sahipliği yapan zihin huzur içinde neşe dolu olur. Gücünü ruhtan alır ve görevini mutlu bir şekilde gerçekleştirir. Yine de zihin kendisini ruhtan da ayrı görebilir. Kendisini bir bedenin içinde algıladığında kendini ne yapar? Bu sefer o bedenle özdeşleştirmeye başlar. Böyle bir durumda ise ruh görevini yerine getiremez, huzuru kaçar.
Yine bir önceki derste demiştik, ben güzelsem yarın çirkin olabilirim. Bedene çok atıfta bulunmuşsam, onu çok ön plana koymuşsam, ertesi gün bu beden ve sürekli olarak değişim içerisinde sadece bedene taptığımda ölüme doğru koşan bir bedenle o zaman ister istemez ne olacak? Huzurum kaçacak. Mutluluk anlamsız ve yabancılaşacak. Ruhtan ayrı bir zihin düşünemez. Kendini çaresiz, sınırlı ve zayıf görür. Çünkü kaynağının gücünü reddetmiştir. Göreviyle bağlantısı kesildiği anda yalnız ve ayrı olduğunu düşünür. Her şey ve herkes ona, hatta kendi bedeni bile, her gün ölen bir beden düşünsenize, bu sefer ne yapar? Herkes ona bir saldırıdaymış gibi görünür ve o yine de cılız bedenini siper eder. Bu şekilde zıtlıkları birleştirmeye çalışır çünkü görevinin bu olduğunu düşünür. Bununla daha fazla zaman kaybetmeyelim. Bir rüyanın yarattığı anlamsız çelişkileri kim çözebilir? Çözüm gerçekte ne demektir? Amacı nedir? Neden vardır? Kurtuluş illüzyonları gerçek yapamaz ve var olmayan bir problemi çözemez. Belki bugüne kadar problemler yarattınız sürekli olarak ve bunun mümkün olduğunu da düşündünüz. Yaradan'ın kurtuluş planında yaratımına acı çektirebileceğini ve onu kurtarmakta başarısız olabileceğini nasıl düşünürsünüz? Benliğiniz gerçek düşüncelerinizi korumaktadır. Onlar sizin zihninizde ve Yaradan'ın zihninde varlığını olduğu gibi sürdürmektedir. Buraya bir üst zihin gibi, hani bugüne kadar algıladığınız zihninizi değil de daha bir üst zihin boyutu gibi burayı düşünebilirsiniz. Kutsal bilinç kurtuluşu zihninizde tutar ve böylece size huzura giden yolu sunar. Kurtuluş sizin Yaradan ile paylaştığınız bir düşüncedir. Çünkü onun sesi kurtuluş çağrınızı kabul ettiğinizi söylüyor ve o bunu sizin adınıza gerçekleştirdi. Kurtuluş, benliğinizdeki düşüncelerin beslediği sevgi dolu düşünceler içerisindedir. Buna dilerseniz üst zihin deyin, üst benlik deyin, akıl da diyebilirsiniz. Zihinden daha üstün, daha geniş bir yer olarak düşünebilirsiniz. Bugün kurtuluşun bulunduğu bu sevgi dolu düşünceye ulaşmaya çalışacağız. Bu düşünce sizin zihninizdedir. Size tek benliğinizden konuşan Yaradan tarafından zihninizde saklanmıştır. Çünkü bizim bildiğimiz zihni de Yaradan ve bu kutsal ruh ne yapmak? Kullanmak durumunda. Biz onun aracılığıyla ne yapıyoruz? Oraya ulaşmış oluyoruz. Her saat içerisinde 5 dakika kullanarak zihninizin derinliklerinde onu arayacağız. Kurtuluş Zihniniz ile onun arasında köprü oluşturan bu tek benliğinizden gelir. Sabırlı bir şekilde bekleyin ve Yaradan'a benliğiniz hakkında konuşması için izin verin. O zihninizin kaynağına döndüğünde ve onun niyetine hizmet ettiğinde yapabilecekleri hakkında konuşacaktır. Şunu söyleyerek çalışma sürecine başlayın. Kurtuluş benliğimin birliğinden gelir ve düşünceler onları kullanmam içindir. Sonra onun düşüncelerini arayın. O düşünceler sizin düşüncelerinizdir. Onlar sizin zihninizin rüyalar aleminde gezinmesine izin vererek inkar ettiğiniz hakiki düşüncelerdir. Kurtuluşunuz sadece gerçek düşünceleriniz arasında bulunabilir. Eğer başarılı olursanız zihninize gelen düşünceler size kurtarıldığınızı ve zihninizin kaybettiğini sandığı amacını bulduğunu söyleyecekler. Benliğiniz amacını bulduğu zaman onu hoş karşılar ve kabul eder. Benliğiniz gücünü geri kazandığı zaman ruhunuzdan yayılıp her şeyi yaratan ruh ile birleşir. Zihniniz her şeyi kutsamaya başlar. Çelişkiler biter ve iyileşirsiniz. Çünkü asıl benliğinizi buldunuz. Benliğiniz bugün başarısız olamayacağını biliyor. Belki zihniniz bir süre daha şüphe içinde kalabilir. Bu sizi yıldırmasın. Benliğinizin getireceği büyük neşe ve tam farkındalık size verilecektir. Yaradan'a ayırdığınız her 5 dakika zihninizde onunla sizi birleştirecek ve onun sizin için sakladığı hazine ile sizi buluşturacaktır. Bugün çıldırmış zihninize kurtuluşunun benliğinizin birliğinden geldiğini her söylediğinizde büyüyen hazinenize çok değerli bir parça eklemiş olursunuz. İsteyen ve kabul edebilecek olan herkese bu hazinenin tamamı verilir. Bu yüzden bugün size vermeniz ve dolayısıyla almanız için verilen hazineyi düşünün.